Güç, insan doğasının en temel unsurlarından biridir. Güce insanlar çoğu zaman boyun eğmiştir. İşte burada güç ve ahlak savaşı başlar. Bir taraf güç için her şey mubahtır derken, diğer taraf ahlak insanı insan yapan şeydir der. İşte bu ikilem insan doğasının savaşıdır. Güç kimi zaman bir bireyin kendini gerçekleştirme aracı, kimi zaman ise başkaları üzerine tahakküm kurma yolu olarak kullanıldı. Tarih boyunca en acımasız imparatorlardan siyasetçilere ve modern C E O'lara kadar gücü elinde tutanlar genellikle ahlaki sınırları esnetenler oldu. Peki bu tesadüf mü? Yoksa insan doğasına işlenmiş bir özellik mi? Bugün Friedrich Nietzsche'nin üstün insan kavramından yola çıkarak gücün doğasını, neden en acımasızların tarih boyunca yükseldiğini ve ahlakın gerçekten bir zayıflık olup olmadığını keşfedeceğiz. Nietzsche